Ve tabii ki Yamanistan'da, yepyeni bir ülkede yani, Cumhurbaşkanı kesinlikle ama kesinlikle Sütlaç olacak. Sen Toynak. Kraliçe.
Toynak. Toynak.
Toynak.
Evet, ne toynak? Sütlaç.
Toynak.
Toynak kalp krizi geçirdi.
Evet, ne toynak?
Ne? Nasıl oldu?
Sütlaç. Toynak kalp krizi geçirdi.
Oldu işte.
Ne? Toynak intihar etti.
Sütlaç. Toynak intihar etti.
Bilmiyor musun? Hayır, bilmiyorum. Bana kalp krizi geçirdi dendi.
Bilmiyor musun? Hayır, bilmiyorum.